Necmi, hoppa.
Oha!
Hayır, hayır Necmi'cim, onlar yemek değil Necmi, dur dur yemek değil Necmi, yeme yeme yeme, yapma yapma yapma.
Çok.
Aç. Ay, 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 ay. Merhaba. Çok şükür yorucu gün bitti pisicikler. O neydi öyle ya? Necmi'yle uğraştığımız yetmiyormuş gibi bir de Necmi'nin patırtısı ortaya çıktı. Hem de lanetli patırtısı. Necmi'nin patırtısı nokta exe. <laughs> O değil de çok fena patırtım geldi valla. Patırtı deyince patırtım geldi. Ben bir, bir koşu lavaboya gideyim de patırtım yapıp geleyim pisicikler. Ay lavabo neredeydi? Burayı galiba. Hoppa. Ha, ya, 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 yanlış oldu, yanlış oldu. Bu dolapları kim açık bırakmış ya? Hoppa. Necmi, başlayacağım vallahi, kedi vuruşu yapacağım senin midene de, bağırsağına da, pankreasına da, yeter be. Şuraları hemen temizleyelim pisicikler. Dök dök dök. Ay bu ne? Bu değil, bunda değil. Ha pompa. Pompayla olur mu? Oh oh şöyle şöyle. Şu kovanın içinde ne var? Ay <laughs> ben varım. <laughs> Oh, ortalık bal dök yalaoğlu valla. Ama bu sefer de çamaşır kokusundan ölebilirim pisicikler. Burayı bir müddet kullanmayalım. Şöyle bir iki üç yıl kadar falan filan bir müddetçik. Yoruldum. Dadlı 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 göbüşüm acıktı. Dadlı dadlı göbüşüm acıktı. Hemen pati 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 buzdolabına koşalım. Yam yam Necmi ile Banlı. Hiçbir şey bırakmamışlar. Of, babam da yok ki sipariş vereyim. Kredi kartını da götürdü. Seyahate gideceğim diye. Yukarıda da bir şey yok. Öf. Neyse. Artık kuru mamul falan filan bir şeyler bulacağız pisicikler. Yani illaki bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Aha bakayım bakayım bu ne? Bu ne? Mayonez mi yiyeceğim? Yok bir şey, bir şey. Aa, ketçap. Ketçap ve mayonez var pisicikler. Ama onları sıkabileceğim herhangi bir pizza, hamburger yok. Hmm, bu ne? Kedi maması mı bu? Turşuhan'ın maması. Yok işte, yok işte, yok. Aa, dur bir şey buldum galiba. Aa, bu da nereden çıktı ya? Evde böyle bir abuy cubuy vardı da ve benim bundan haberim yok muydu? Bu da benim utancım olsun. Bu da benim hatam olsun be. Nyam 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 nyam. Uhu, yerimde duramıyorum adeta. Enerjimi aldım. Durup gibiyim. Dadı, dadı dur. Ama hala da minnak dadı, dadı göbüşüm acı. Çünkü böyle hamburger, pizza, tost, tavuk lazım bana pisicikler. Pisicikler. Hiç mutlu değilim ya. Normalde bu mutfakta bir sürü tavuk budu olurdu. Bugün ben çok mutsuzum.
Allah'ım kimseye açlıkla imtihan etme yüce Rabbim. Bir de Necmi ve Bandit'la imtihan etme. Evin içine ettiler ya. Babam zaten şehir dışından gelmesine çok az kaldı. Gelirse beni ne yapar? Bu dadlı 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 babamın bud, budlarını kesip ye, ye, yer mi ki? İmdat! Yemez yemez pisicikler. Yüce Rabbim, son bir umut. Bu dolaptan bir yiyecek çıksın. Yüce Rabbim, son bir umut. Şu dolaptan bir gam gam, bir yiyecek, bir rızık, bir azık ben Yüce Rabbim. Hapa ha. Givanium, Grimace Shake, Catnap'ın nefesi. Allah'ım bana bir işaret mi gönderiyorsun? Bu üçünü karıştırıp yeni bir lezzet mi yapayım? Sonra tüm dünyaya salayım, bundan yesinler, öyle bir şey mi? <laughs> Geldi pisicikler, geldi geldi. Çok fena geldi hem de. Patırtın mı? Hayır hayır. Fışırttın mı? Hayır hayır. Deneyim geldi pisicikler, deneyim. Deney yapma zamanım. Çok fena şu an canım deney yapmak istedi. Hemen Necmi ile beyanladı yani Profesör e, Dadlı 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 Bıyık ve e, Dadlı Pankreas'ı aramam gerekiyor. Ben de Profesör Dadlı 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 Baba olarak. Ne yapıyorum ben? Saçmalıyorum. Normal yoldan yukarı çıkacaktım. Oysa ki benim bu yerim normal hoppa. Benim normalim anormal pisicikler. Yani benim anomalim normal. <laughs> Sesim kalınlaştı, bir anda büyüdüm. Ergen bebek mi oldum yoksa? Aa, acaba benim ergenliğimi de görecek misiniz pisicikler? Benimle beraber siz de büyüyecek misiniz? Çok merak ediyorum. Ee, neyse şimdi deney zamanı. Ben Profesör Dadlı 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 Bobo kimliğime bürüneyim. Diğer profesörleri arayayım. Alo Profesör Bıyık?
Bıyık derken bıyıklayım mı çıktı Gaffur abi?
Profesör Pankreas sen misin?
Yok ben şaka.
Sakar mı?
Şaka şaka.
Şaka mı?
Yok lahmacun ya.
<laughs> Oğlum Profesör Bıyık nerede?
Abi o dün Koraylardan falan bayağı bir midesi kötü oldu. O yatakta şu an ya uyuyor.
Aa, geçmiş olsun. Umarım tez zamanda kalkar. E o zaman bugün seninle beraber mi deney yapacağız Profesör neydi ya? Bademcik. Profesör Bademcik dedi mi?
Yok abi fıştık.
F f <laughs> buldum buldum. Ne hatırladım hatırladım. Profesör Pankreas. Hemen roket havuzu bölgemize gel, tamam mı? Hadi çabuk. Bay bay. Hem pisicikler, e, Profesör Bıyık hasta olduğu için Profesör Pankreas'la yapacağız sadece iki kişi, yani iki kişi deneyin altından kalkça, kalkabilecek miyiz bilmiyorum. Bir deneyelim, deneyi deneyelim. <laughs> Evet, roket havuzuna oraya geldim. Hmm, saklanayım da korkutayım şu pankreası. <laughs> Be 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 Allah Allah Necmi ne? Profesör Pankreas imdat! Ay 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 ay.
Ay, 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 ay. Tatlı, tatlı babamı ısıracak. Tatlı babamı ısıracak. Pankreas in şundan.
Git bakayım kötü köpek.
Hmm, Profesör Pankreas, senin bağırsaklarını alayım mı aşağıya? Ne yapıyorsun? Neden beni korkutuyorsun? Ben seni hiç korkutuyor muyum? Ben seni korkuttum mu? Ben seni korkutacak mıydım?
Korktuysan ne yapayım? Şunun yüzüne baksana, çok tatlı sen korkutucusun abi.
Neyde konuşuyorsun? Onu da anlamıyorum. Gel buraya, deneyimizi konuşacağız. Deneyden önce biraz serinleyelim. Roket havuzundan en son çıkan kaybeder. Ay en son çıkan kazanır. Pardon, yanlış oldu. Yanlış oldu. Evet Necmi. Ha, Profesör Pankreas düştü. En son kalan ve çıkan ben olduğuma göre. E, ödülüm ne Necmi? Ödülüm ne?
Abi ödülün hırt.
Babam imdat! Babamı yedi pisicikler. Pis sapık. Necmi, bu su neyle?
Tuzlu tuzlu.
Peki tuz yiyen adama ne denir?
Ne denir?
otuz yedi.
Ee, Gaffur abi arkadaşlarımızı önden geçirmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Oğlum Gaffur abi yok.
Ay, sen
Profesör dadı, dadı baba diyeceksin bana bugün. Bugün deney günü. E, gel buraya gel Profesör Pankreas.
o şakadan sonra bugün patlamak istiyorum abi. <laughs> Patlamak patlamak.
Ne yapmak istiyorsan? E, pisicikler seni patlatır. Pisicikler. E, Profesör Pankreas, Pankreas'ın bezine bir tane canlı bomba C dört yerleştirin. Bum be. Bum be. Necmi biz buraya niye geldik kankam, havuzun buraya?
Bu yapıcı tatlı popo. Deneyleri burada yapıyoruz ya. Aklın mı gitti senin ya?
Aa ben sana demeyi unuttum. Gel benle gel benle gel. Bak sana ne göstereyim. Benle gel çabuk. Necmi. Hoppa.
Oha!
Hayır, hayır Necmi'ciğim, onlar yemek değil Necmi, dur dur yemek değil Necmi, yeme yeme yeme, yapma yapma yapma, aç.
Çok çok güzel kokuyor abi. Hmm, bir ışığı ondan.
Ya oğlum deney malzemelerini yiyecektin az kalsın. Ne videosu çekecektik pisiciklerimize? He?
Abi yeme yemekleri test ettik mi?
Aslında seni yemeğe dönüştürme deneyi videosu çekebiliriz Necmi'ciğim. Gel buraya. <laughs>
Hayır.
Deneyin ana malzemelerini bezimden çıkarayım. Kapatalım. Evet, şimdi geriye kaldı deneyin diğer malzemelerine. Lan bu manyak ne yapıyor? Kavga mı ediyor lan o oyuncak atla lan, o gerçek de. Oğlum o gerçek değil lan. Senin beynine puh.
Hayır abi, elmamı çaldı. Dövüyorum onu. Al bakayım kafana, al bakayım.
Yazık lan sana. Vallahi yazık. Oğlum sahibine falan üzülüyorum lan. Lan buraya gel, in şundan manyak. Gel buraya. Şimdi Profesör Pankreas biraz ciddiyet ama bak bak profesör bıyık olmayı da sen bir azıttın, bir, bir şımardın, bir kudurdun. Hmm, discipline, discipline, discipline.
Merhamet edin efendim, merhamet edin efendim, merhamet edin efendim.
Melemen mi yapayım, ne diyorsun lan? Hoppa.
Profesör Pankreas, malzemeleri sayıyorum. Kutuya koyduğumuz üç tane deney ana malzemelerimiz Givanium, Grimace Shake içeceği ve Catnap'ın o pis kokan nefesi. İkinci malzememiz ise bir adet tablet. Üçüncü malzememiz ise tabletimize bir adet Pou oyunu indirmek. Şimdi kanka Google Play'e girdin, Pou'yu indirdin, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Tamam. Au, au. İnternet çok yavaş. Akşama kadar anca dolar. Ama üzülme. Zaten diğer ana malzememiz gece. Peki sana bir tane sorum var Profesör Pankreas'ım. Bu saydığım malzemelerden şu an hangisi eksik?
Şey olabilir abi. Bamba'nın bacağı. O planın gagaşı. E ondan sonra ne var? Hmm, bebek Gaffur'un tatlı mı tatlı bobişi.
Ey, psikopat bilim kedisi. Ne diyorsun lan manyak? Tabii ki de gece eksik, görmüyor musun? Hava apaydınlık. Bu aydınlıkta ne yapacağız? Bu arada deneyi de anlatmadık. İstersen deneyimizi anlatayım ben pisiciklerimize Profesör Pankreas.
Hadi dinleyelim.
Önce akşam olsun. Pisiciklerimiz daha çok korkar gece karanlıkta. Hagım de piş, piş dedi hagım piş, hagım, hagım, hagım piş, piş, hagım piş, hagım.
Dede baba uyanıyor musun? Alo. Uyanıyor musun?
Ha lan bir, bir senle aynı yatakta ne yapıyoruz? Ne şey Necmi? Necmi?
Uyuyadırdım be abi. Gel hadi deney yapacaktık. Unuttun sen de iyice. Hem deneyci mi değil. Profesör Pankiyas. Hmm, kızarım bak sana böyle dersen.
Gece oldu mu ki ya? <gasps> İçim geçmiş Necmi. Tamam, çok güzel. Tam da deney zamanı. O zaman pisiciklerimize bugünkü deneyimizi anlatalım mı?
Anlatalım.
Pisicikler, gece üçte tabletten Pou oyununu indirip Po'yu besledikten sonra, patırtı da yaptıktan sonra kim geliyor? Poturtu canavarı. <laughs> Peki biz Po'yu besleyip ondan sonra gidip buraya kadar anladınız değil mi? Bunu zaten biz yaşamıştık Necmi ile beraber. Şu an kendisi Profesör Pankreas. Gelelim deneyimizin asıl kısmına. Biz profesörler olarak bir karışım elde edeceğiz. Önce Pou oyununu indireceğiz gecenin bu vaktinde. Ondan sonra onu besleyeceğiz ve ondan sonra bu kapalı kutudaki malzemelerimizi yedikten içtikten sonra patırtı yapacağız. Ve de bu yaptığımızın sonucunda Grimace patırtı, Givanium patırtı, Catnap'ın nefesi patırtılarını elde edeceğiz pisicikler. Necmi'cim hadi o zaman ben tableti aldım yavaştan kankam. Sen de yatağa gel. Ay.
Açıyorum.
Aç abi.
Oyun da inmiş çok şık hey. Necmi bak sakın sakın çek o patilerini gözlerini. Bunlar Pou'nun. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Biraz daha ye. Oh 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 oh. Hmm. Tamamdır, bu kadar doyurmak bence yeterli. Profesör Pankreas uyudun mu? Hey pişt, lan uyan. Pişt, hey.
Buradayım abi, buradayım.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz Profesör Pankreas deneyimizin bu kısmında?
Gitmedim. Tabii ki de gam gam yapacağız abi.
Ulan var ya, nasıl da mutlu, nasıl da mutlu.
Vallahi deney için yiyorum abi. Normalde hiç yer miyim ben ya? Yer miyim deney için? Hadi aç abi, hadi aç.
Oğlum sen ne kayıp bir şeysin ya. Ulan ben olmasam bu kutuyu bile yersin. Bu evi yersin. Bir de neymiş? Deney için yiyormuş. <laughs> Galiba Necmi'nin bu yaptığımız en sevdiği deney olabilir pisicikler. Hoppa. E hadi Necmi o zaman.
Nyam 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 nyam.
Hepsini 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 ya lan oğlum. Aha kendinden geçti.
Nyam nyam.
<laughs> Kendinden geçti.
Abi, abi bana bir şeyler oluyor abi.
<laughs> Patırtı yapacağız daha, dur. Nyam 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 nyam. Of, seni kucağıma mı alayım ben ya?
Hmm.
Heh, tamam hadi yürü patırtı yapmaya yürü.
Geldim abi.
Necmi'cim beraber mi yapacağız kankam? Profesör Pankreas pardon. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Hadi affettim. Bu affetmenin karşılığında.
Heh. He, no. Tamam tamam beraber yapalım. Tamam tamam beraber yapalım. Ben kapı açayım.
Hı.
Hoppa. E, ay oh ay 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 ay. E, bakma bakma bakma. Profesör Pankreas. Bu ne? Güvenyum mu yedik? Krem çekmiştik. Bu ne ya?
Evet abi, gri shake içtik. Güvenyum içtik. Ketçap'ın nefesini yedik.
Niye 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 niye?
Tatlı baba, nereye geldik biz?
Başlarım lan dağıtlı babana. Necmi? Neresi lan burası?
Hiçbir fikrim yok. Çok fazla patetim var ya. Keşke gelmeden biraz daha yapabilseydim.
Bıktım lan, ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi.
Yapma abi.
Duy duy duy. Tamam tamam birbirimizi yemeyelim.
Yapma abi, yapma.
Tamam birbirimizi yemeyelim. Necmi'cim dışarıdaki sesleri duyuyor musun? Şırap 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 şırap.
Bir, bir şey bir şey mi yiyor acaba ya? Nyam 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 nyam.
Oğlum aklın fikrin yemekte, bizi yemesinler de.
Yemez abi ya. Burada kim yaşar?
Bir dakika, bir dakika kapıyı açma. Sence e, yaptığımız deney başarılı mı değil mi? Birazdan onu öğreneceğiz. Renkli renkli e, poturtuları görecek miyiz Necmi'cim? Onları renkli renkli görebilecek miyiz Necmi'cim?
Abi cevabım nyam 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 nyam.
Necmi. Aa Necmi deney başarılı. Bak grimace poturtu. <laughs> Bakalım diğer deneylerimiz başarılı mı? E, ne vardı? Güvenyum vardı, bir de catnap vardı.
Evet.
Oh, oh, bu normal, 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 normal. Sakin ol. Tamam öldürdük. Be- benimle kal, beni takip et.
Ne?
Tamam mı Necmi'cim?
Tamam abi.
Heh. Aç kapıyı. Evet. Ay ne oluyor? Necmi'cim?
Abi bir işi var burada.
Aa, bu ne lan? <laughs> Ya bu ne? Recep İvedik gibi.
Abi bana, bana da benziyor bu abi.
Ay. <laughs>
Burada bakalım abi var mı?
Aa, Catnap'ın nefesi bak.
Abi!
O ikinci deney de başarılı. Geriye sadece Givanium deneyi kaldı. Ay pardon, arada sana da sıkıyorum Necmi'cim.
Abi. Abi burada bir givanyum da vardı.
Arkana bak, arkana bak, seni yiyordu. Nerede nerede Givanium nerede?
Abi bu demin bu yine.
Givanium potato.
Birazdan beklersek geri gibi abi. Sanırsam şuyla. Demin burada bana saldırdı.
Oo, mavi mi?
Abi!
Ama biz ee, bir dakika.
Abi!
Lan sen malzemelerin içine Blue'nun salyasını mı akıttın?
Olabilir abi. Çok güzel dedi.
Ay bu sana. Um, Rainbow'daki Blue'nun salyasını akıtmış pisicikler. Um, deney başarısız sanırım.
Sanırsam abi. Ayıştıysak belki bulabiliriz.
Aaaa, Güveniyorum. Güveniyorum patırtı deney komple başarılı. Oley oley, profesör kedileriz biz. Biz profesörleriz. Profesör kediler. Dadı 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 bobo. Ve Profesör Pankreas. Buradan e, Profesör Bıyık'a da selam olsun. Bir sonraki videoda banıtlarımız olur pisicikleyim.
Yakışıklı geliyor abi. Sana benziyor.
Ee, şey Necmi, yalnız deney biraz fazla mı kaçırdık kanka? Bunlar bitmiyor. Ha?
Abi sanırsam. Çok fazla geliyor öyle.
E, ne ne? E, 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 pisicikler, burada mahsur kaldık. Buradan kurtulmamızın tek ama tek çözümü de tek yolda bu video bol bol like atmanız, yorum yapmanız. Poturtu Vadisi'nden kurtulmak istiyoruz. Lütfen videoya like atın, yorum yapın. Lütfen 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 pisicikler, videoya like atın ki deney videoları devam etsin. Sizleri çok seviyorum. Necmi'cim hadi devam et.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.